Artık arsa maliyetleri biraz daha düşer mi sorusu var aklımızda. Şimdi sektörün sorunu ne? Bunu konuşmamız lazım. Sektörün içinden, sektörün öncü ismi İnşaat Müteahhitleri Konfederasyonu'ndan Genel Başkan, İMKON Başkanı Sayın Tahir Tellioğlu bu akşam bizlerle birlikte. Sayın Başkan, kara kara düşünüyorsunuz. Siz böyle düşünüyorsanız biz ne yapalım? Ama var sorularımız, sizin de elbette sorunlarınız var. Yine Yeni Şafak gazetesinden Doçent Doktor Yusuf Dinç hocamız da bu akşam bizlere eşlik edecek. Sayın hocam, siz de yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Cevahiroğlu, iyi yayınlar diliyorum. Sayın Tellioğlu selamlıyorum izleyenlerimizi.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Sayın Genel Başkan'a dönelim, Tahir Tellioğlu'na. Ne oluyor Allah aşkına? Yani bir senede ne oldu bu fiyatlar? Tamam enflasyon var, fiyatlar artıyor ama konut sektöründe talep mi çok arttı, arz mı durdu? Nedir? Önce bir fotoğrafı çekin.
Çok teşekkür ederim. Tekrar iyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum. Çok sağlıklı bir giriş yaptığınız için tekrar teşekkür ediyorum. Çünkü meseleyi şöyle analiz etmek lazım. Türkiye yakın zamana kadar yılda kaç konut üretiyordu? Konut arzında daralma başlayınca yıllık kaç konut üretimine düştü ki bu azalma oldu veya stabil iken mi oldu? Dolayısıyla şöyle bir geriye dönerek baktığımızda 2019 yılına kadar geçmiş 10 yılda Türkiye, yani 2009 ile 19 yılı arasında Türkiye'de ortalama 1 milyon 200 civarında konut üretiliyordu.
Tamam.
2019, 20, 21 pandemiyi de işin içerisine katarak zorlaşan şartlar, işte gerek inşaat temel malzemelerindeki fiyat artışları, gerek yapı müteahhitleri sınıflandırılmasının 2019 yılının sonunda uygulamaya girmesiyle birlikte son 3 yıldır Türkiye'de ortalama konut üretimi maalesef 650-700 bin rakamlarına düştü.
Yarı yarıya nerede?
Yarı yarıya yakın düştü. Dolayısıyla esasen sorunun cevabını burada aramak lazım.
Talep kısmına bakacak olursak talepte bir artış var mı? Çünkü orada da insanlar fiyatlar daha çok artacak, aman şimdiden borçlanalım diyenler de çok fazla.
Şimdi esasen Türkiye'nin normal konut yıllık üretim ihtiyaç rakamı 9, yani 850 ile 1 milyon arası. Hani 1 milyon 300 binde fazlaydı ortalama, yatırım amaçlı kısmen talep gördü. Fakat ortalama 900 bin civarında olan talebi de 600 bin gibi rakamla, 650 bin gibi konut üretim rakamıyla karşılamak mümkün değil. Dolayısıyla şuradan analize girmek lazım. Bu meslektaşlarımız neden, yani ticaretini kolay yapabilen, para kazanabilen, mesleği yapmasında ve icra etmesinde zorlu olmayan insanlar, affedersin, deli mi ki konut üretmiyor? Veya çok mu üretti de yan gelip yatıyor? Bu açıdan baktığımızda öyle olmadığını görüyoruz. Üç temel sebebe.
Niye üretmiyorlar?
Üç temel sebebe bunu indirebiliriz. Bir tanesi, geçen yıl siz de sağ olun TRT ailesi olarak destek verdiniz. Biz bir çimento boykotu girişiminde bulunmuştuk ki Geçen yıl Mart ayından Nisan ayına kadar yani 150 TL'den çimento 350 TL'ye ton fiyatı çıktığında biz Haziran ayı itibariyle yapılan görüşmelerden bir netice çıkmayınca boykot kararı almıştık. Dolayısıyla 350 lira itiraz ederken bugün çimentonun ton fiyatı yaklaşık 1000 lirayı geçti.
Dün yine bir zam mı geldi?
Evet, dün bravo yine bir zam geldi. Dolayısıyla Rekabet Kurumu bu konuda inceleme halinde ama artık sezonlar geçti, dönemler geçti. Vatandaşımızın konut edinme ihtiyacı gitgide zorlaştı. Başta çimento olmak üzere cam ürünleri ve diğer ürünlerde yaklaşık %300'e yakın fiyat artışı oldu. Bu önemli bir Maliyetlerde.
maliyet.
Diğer önemli bir sorun arsa sorunu. Dolayısıyla Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum Bakanımıza bu açıdan teşekkür ediyoruz. İnşallah bu arsa sorununun çözümüne yönelik yapılan adımı doğru buluyoruz. Ama taşların yerine oturması lazım. Hani şehrin çeperinde ucuz arsa üretmekle bu sadece çözüm olmaz. Bunu daha çok şehirlerle bir bölü yani şehir belediyeleriyle daha çok büyükşehir belediyeleriyle şehirlerin 1/100 binlik master planlarını uygulayarak bunu hayata geçirmek daha kalıcı ve reel olur. Aksi takdirde bu da çok sağlıklı olmaz ama biz Ağustos'a kadar Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konuda müjdeli haber açıklayacağını Sayın Bakanımız da ifade etmişti. İnşallah o zamana kadar altı doldurulur.
Ama ben bu arsa konusunda bir eleştiride bulunacağım. Yani müteahhitlere de, devlete de ya tamam arsa veriliyor ama o kadar lüks, o kadar pahalı konut yapılıyor ki normal vatandaş 7 milyon nasıl bir daireye para versin de alsın? İstanbul'da bunun çok örnekleri var. TOKİ yazıyor ama TOKİ 7 milyona nasıl daire satar diye bakıyorsunuz işte farklı isimlerde, şimdi isimlerini zikretmeyeceğim ama devletle müteahhitler iş yapıyor, arsayı değerlendiriyor ama bu orta sınıf vatandaşa veya alt gelir grubuna çok yansıdığını düşünmüyorum bu arsa noktasında.
Kesinlikle katılıyorum ama bunu sosyal nitelikli konut projesi olarak düşünmeyin. Emlak Konut ve TOKİ proje ve kurumlara gelir getirici hasılat paylaşım projeleri olarak bunlar öne çıkıyor. Bunları buradan biraz ağrı tutmak lazım. Daha çok daha ziyade özellikle takdir edersiniz hem kentsel dönüşümde riskli deprem kuşağı olan bir ülke toplumu içerisinde yaşıyoruz. Dolayısıyla burada özellikle kentsel dönüşümü destekleyici, regüle edici, teşvik edici bir kısım taleplerimiz var. Belediyelerin hakeza öyle. Dolayısıyla mesela basit örnek vereyim. Bugün Ankara'mızda işte bazı birçok imar plan notlarında bazı bölgelerde örneğin diyor ki işte size 1.2 emsal veriyorum. Yani arsanın yoğunluğunu 1.2 ile çarparak yapabilirsin ama 125 metrekareden aşağı yapamazsın. Dolayısıyla şimdi aileler küçülüyor, öğrenciler var, genç aileler var veya işte yaşlı çiftler var. Dolayısıyla bu tip sınırlandırmaları da kaldırmak lazım. Yani bugün işte Ankara'nın yeri gelişen bölgesi işte Bağlıca bölgesinin Yapracık mahallesinde ciddi bir konut imarlı arsa var. Ama plana bakıyorsunuz örneğin işte Değil.
efektif değil.
Yani dolayısıyla
Peki, maliyet dediniz, arsa dediniz. Üçüncü başlık.
Evet, o da çok önemli. Yapı müteahhitleri sınıflandırılması hususu. Türkiye'de 2019 yılının başında 300 bine yakın müteahhit vardı. Biz müteahhitlik mesleğinin disipline edilmesini öteden beri savunuyoruz. Bu kanunu destekledik. Fakat Mesleki yeterlilik ve mali yeterliliğe katkı sağlamayan hükümler bir kısım bu mesleği şerefiyle, layıkıyla icra eden meslektaşların gereksiz hükümler, gereksiz yönetmenlikler, ekstra yönetmenliklerle önünü kesti. Bu da meslektaşların haksız yere bir kısmının çalışmasına engel oldu. Bunun da
Şimdi biz sizi yakaladık bugün. Tabii siz inşaat yapanları, müteahhitleri sembolize ediyorsunuz ama tabii ki ahlaklı olanları biz sizi yakından takip ediyoruz Sayın Tellioğlu. İMKON grubunu da bu çerçevede tabii ki müteahhitlerin birlik olması güzel ama konut üretme noktasında da daha hızlı neler yapılabilir? Size başvurduk bu akşam. Kusura bakmayın, biraz çok fazla bütün soruları da bu akşam size yönlendireceğim.
Çok teşekkür ederim. Memnuniyetle.
Vatandaş istiyor diyenler var ki o kadar lüks yapmasınlar kardeşim. Yani 1 milyona biz ev alamıyoruz. Yapmasın ebeveyn banyosu, havuz koymasın aşağıya. Bir takım eleştiriler var. Bunları da soracağım.
Tabii.
Şimdi Tahir Bey burada sıkıştıracağım. Yani o kadar çok mesaj var ki müteahhitleri sıkıştıracağım. Teşekkür ediyorum. Bu alt gelir mevzusu önemli. Burayı açalım. Çünkü Yusuf Hocam'ın ifade etti. Nasıl olacak? Yani asgari ücretle çalışan, 5.000 lira geliri olan bir kişi evi geçindirecek, bir yandan taksit ödeyecek. Ev sahibi nasıl olacak? Bu insanlara ya 2+1 olsun, ebeveyn banyosu olmasın, mutfağı biraz daha küçük olsun ama uygun şöyle 200 bin, 300 bin liraya bir ev mümkün değil mi artık başkan?
200-300 bin lira ev hayal etmek artık mümkün de ama en azından yani 500 ile 1 milyon lira arası hayal edilebilir.
Ya onu nerede bulacak ki?
Ama yani 500 bin lira şimdi takdir edersiniz ki işte birçok maliyetler arttı. Asgari ücret vesaire bu maaşlardan muhtemelen hükümetimiz onlara da bir destek verecek diye düşünüyorum. Çünkü geçen yıl verilen...
Ne kadar destek olursa olsun Sayın Başkan, yani 500 bin liralık bir evi bilmiyorum buradaki arkadaşlardan alacak yok.
Yani
Kimse burada asgari ücretle almıyor.
ama Şimdi maalesef ve üzülerek sizi yayına gelmeden bir bürokrat arkadaş aradı. Basit bir arsa alımı ile ilgili bir arsa maliyeti hesapladık. Yani yeni Bağlıca'da biz bir arsa satın aldık. Yaklaşık 1 milyon 700 bin lira arsa maliyeti geldi. Üzerine bir sivi çakmadan. Yani Daire başına.
daire başına mı bir? Şaka yapıyorsun.
Tabii tabii şaka değil. Ada parselinde verebilirim ben.
1 milyon 700 bin daha inşaat yapmadan.
1 milyon 700 bin lira. Evet.
İnşaat yaptıktan sonra 3,5 milyon sonra.
Tabii yani Bağlıca Bulvarı'nın yeni Yonca çıkışında solda.
Petrol falan mı çıkıyor Bağlıca'da?
Yok yok, boş 5000 metre bir arsa ki üstelik 0,70 emsal.
Allah Allah.
Yani bir emsal de dahi değil. 0,70 toplam üzerine 3500 metrekare inşaat oluyor. 3500 metrekare 175 metrekare şöyle, İmarlı, master plana uygun imarlı konut arsası yok.
Arsa mı yok Türkiye'de? Arsa mı yok Türkiye'de? Üretemiyor muyuz yani?
Üretebiliriz ama maalesef belediyeler kabul etmek lazım. Yani bu akşam sizin vesilenizle biraz da bari içimizi dökelim.
Tabii.
Son 3-5 yıldır büyükşehir belediyeleri yatıyor. Sağlıklı arsa üretmiyor. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'yla bu noktada bir diyalog sorunu var.
Dolayısıyla yani evet, yani Çevre Şehircilik Bakanlığı Sayın Bakanımız onun için böyle bir çıkış yaptı diye düşünüyorum.
Tamam, esas sorun bu demek ki.
Sağlıklı arsa üretilmiyor. Siz buradan bugün arkadaşlarımız, merak edenler Google'dan artık arsa fiyatlarını ne giriyorsan önüne çıkıyor. Hadi bir baksınlar bakalım. Şehir merkezinde ortalama 1 metrekare arsanın maliyeti yaklaşık 10.000 TL'yi buldu. 10.000 TL'yi buldu. Yani bu ne demek? <clears throat> Özür dilerim, 1000 metrekare arsa 10 milyon. 1000 metrekarenin üzerine ne yapabilirsin ki 10 milyon? Yani 5 konut yapsan 10 milyonu 5'e bölsen 2 milyon lira sadece arsa maliyeti geliyor. Üzerini konuşmaya gerek yok. Dolayısıyla sizin aracınızla ben şunu arz etmek isterim. Efendim,
Ama biz şeyi boşa konuşuyoruz. Çimento üretelim, çelik üretelim.
Ya onlar da önemli ama hepsi bir faktör. Şimdi tek tarafa yüklenerek bu maliyeti sıfırlayamayız, minimize edemeyiz. Burada bir, şöyle kamuoyunun da şahitliği huzurunda gidelim. Türkiye dünyada müteahhitlikte birinci ve ikinci sırada mı? Öyle.
Tamam, kabul.
Demek ki müteahhitlik gücümüz var.
İyi
Doğru mu? İki, dünyada Türkiye inşaat malzeme temel malzemelerinde kaçıncı? İkinci. Yani en temel inşaat malzemeleri demir çelik ürünleri, bak demir çelik ürünleri ve çimento ürünleri, buradan başlayarak gidersek bunların yaklaşık iki katı, ihtiyacımızın iki katından fazla üretim kapasitemiz var.
Kapıyı
Rakam verirsek 120 milyon ton çimento üretim kapasitemiz var. 50 milyon ton çimento tüketim kapasitemiz var.
İhracat mı arttı o zaman?
Bak hayır, %20 de ihracat boşluğu var maalesef. Geçenlerde önemli bir sektör temsilcisi yurt dışına çimentonun %20 daha ucuz satıldığını söyledi. Önemli bir kamu görevlisi. %20 daha ucuz satılıyor. Çimento tonajlı bir malzemedir. Yani yurt dışına bunu satmak zahmetli ve zordur. Buna rağmen %20 ucuz satılıyor. Dolayısıyla Türkiye'nin yaklaşık demir çelik üretimi 50 milyon ton. Türkiye'nin iç üretimi de yaklaşık 15 milyon ton. Demek ki müteahhitimiz dünyada birinci, ikinci sıralarda. İnşaat temel malzemelerinde ihtiyacımızın iki katını, üç katını ve her şeyi üretiyoruz. Arsamız da bol ama nitelikli imar konutlu arsa değil. O zaman burada bir problem var. Yani helva yapmak için bütün malzemeler var, mutfak da var.
Eyvah. Eyvah, söylediniz, o kadar üzüldüm ki şimdi. yani.
Ama Böyle yani.
Yani elimizdeki bütün imkanlar var. Ben de yani Türkiye evet üretiyor. Tırlar 40 kilometre kuyruk var. Tamam, üretiyoruz ama bir arsa sorununu çözemediğimizden belki bu arsa çözülse domino etkisi
Yani diğerleri de var ama hepsini koymak lazım. Diğer taraftan bugün bir arkadaşımız söylüyor. İşte bir ilçe belediye başkan yardımcısı. İmardan sorumlu ya diyor. Şimdi diyor müteahhitlerin diyor ne kadar zorlandığını anladım. Kendim diyor küçük bir ev yapmak istedim. 6 ayda ruhsat zor aldım diyor.
Peki siz Müteahhitler Birliği olarak güçlü değil misiniz? Müteahhitler Türkiye'de bilindiği kadarıyla güçlüdür. Cumhurbaşkanıyla görüşüyorsunuz, bakanlarla görüşüyorsunuz. Bu arsa sorununu yani bu belediyelerle uyumsuzluğu arz edilmiyor mu?
Arz ediliyor hem ama takdir edersiniz ki daha çok bu...
Yani kış göz göre göre gelmiş. 1 milyon 200 bin konut üretirken 650 bine düşmüş.
Ama maalesef işte bu son hani bu arsa konusu hariç bundan önceki yapılan iki düzenleme de sektöre fayda getiren değil. Maalesef fiyatları köpüklettiren Ve maalesef olumsuz.
Ne öneriyorsunuz? Bir acaba yani bir sempozyum mu olur? Yani otursa taraflar ne?
Biz işin
Tabii öyle bir taraf olursa alt gelir de çağrılması lazım.
Tabii biz işin doğrusu bu konuda en konulara geniş manada vakıf ve devletin başı Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde böyle bir toplantı tertip edilmesini arzu ederiz. Çünkü yani basitleştirerek örnek vereyim, 500 konutun, özür dilerim 1000 konutun olduğu yerde 2000 konut talebi olduğu noktada siz sanki vatandaş konut olmadığından özür dilerim konut alamıyor diye konuta kredi faizi verirseniz işte maalesef hep şahit olduk. Yani %20 daha fiyatlar artmış oldu. Niye? Zaten satılacak konut yok. Demek ki ne yapmak lazımdı? O sülbanseyi ucuz konut üretimine vermek lazımdı.
Yani bu İMKON Başkanı Tahir Tellioğlu'na da şunu sormak istiyorum. Gelen sorular arasında fiyatlar düşer mi sorusu var. Mümkün mü?
Şimdi bu şartlarda zor düşer ama Sayın Bakanımızın arsa geliştirme yönelik açıklaması karşılığını bulursa düşer. Yalnız kiralarla ilgili bir şey arz etmek istiyorum. Bu da şu: serbest piyasa ekonomisinde kiralara üst limit koymak falan çok doğru olmaz. Ama Evet, yani şu olabilir.
Kara borsaya düşer.
Avrupa ülkelerinde bu vardır. Bazı arsalar sadece kiralık ev yapmaya yönelik belediyeler veya resmi kurumlar tarafından inşa edilebilir. Yani müteahhite verir belli bir yüzde oranıyla.
Satılmaz hiç kimseye.
Satılmamak üzere sadece kiralamak üzere yapılabilir.
Devletin olur, kamunun.
Dolayısıyla bu sosyal bir sübvanse yapılabilir. Diğer bir konu göçmen konusu.
Yabancıya mı satılıyor?
Evet, içeriği açısından çok girmeyeceğim ama şöyle düşünelim.
Girelim yani.
Yok yani şöyle. Şimdi Türkiye'de takdir edersiniz ki bu daha çok kiralık konusu işte üç büyük kentte yoğun. Yani Ankara, İstanbul, İzmir. Buralar hem fazla göçmen alan kentler hem de öğrenci kentleri. Dolayısıyla şöyle programa gelmeden önce bir hafıza düşündüm. Ya İstanbul'a 500 bin, 1 milyon göçmen olsa 500 bin haneye tekabül etse 500 bin ev demek. Bir şekilde kiralama veya satın alma yöntemiyle orayı işgal ediyor. Dolayısıyla bunun da dengelenmesi lazım. Yasal şartları veya prosedürleri yerine getiren vatandaş, yabancı göçmen belki misafir olarak gelir, belki işte çalışmak için gelir ama en azından ülkenin farklı şehirlerine yönlendirilebilir.
İstanbul'u bildiğim için soruyorum size. Arsa problemi var deniliyor. İstanbul'u ben biraz daha iyi biliyorum Ankara'ya göre. İstanbul'da 2B arazileri var ve kimse görmezden geliyor bu 2B arazilerini. Ümraniye'de, Karabekir, Dudullu, Dumlupınar mahalleleri, yani o kadar müsait ki gecekondu o bölgeye toplu konut yapılsa zaten gücü yok gecekondu sahiplerinin. TOKİ oraya girse, bir proje üretilse değişmez mi fiyatlar?
İlla ki değişir ama işte onların master planlarındaki mevcut karşılığını bilmiyoruz. Yani
Kağıthaneye 40 kat veriyorlarsa da Ümraniye'de bir şeyler yapılsın.
Vermesi lazım kesinlikle ama gerçek olan şu: aynı gemideyiz. Vatandaşımız bizim her şeyimiz. Bir aynı ülkede yaşıyoruz ve sektör olarak 250 az sektörü harekete Hareketin dinaması olan bir sektörüz. Durması, durağanlaşması hem Türkiye ekonomisine zarar veriyor bir, üretilen mamuller açısından. İki, vatandaşımızın konut edinememesi veya işte anayasal hakkı olan barınma hakkını zedeliyor. Bu iki, üç, siyasal açıdan da sıkıntı oluşturuyor. Sonuçta vatandaşın işte demin verdiğimiz örneklere
Yani bir bütün çocuklarla konuşuyoruz. Sizden önce geldi.
tabii.
Sözünüzü sürekli kesiyorum ama bir çocuk üniversiteden mezun olunca şu hayali kurmamalı. Ev alacağım, araba alacağım, emekli olacağım. Bu değil ki. Yani bizim hayallerimiz, çocukların, gençlerin hayali çok daha geniş olmalı.
Yani
Artık bu ev, araba konusunu geride bırakmış olmamız gerekiyor.
şöyle umut verici en azından bir şeyler konuşalım. Hep genelde işin biraz karamsar yönünü konuştuk mevcut reel durum açısından ama umut verici olan şu. Başında da söylediğim gibi veya programın ortasında Türkiye'de yeterli konutu yapacak müteahhitlik birikimi var, mühendislik birikimi var, malzeme var, sermaye var ve arazi var.
Var. Hı hı. İşte yani her şey var ama helva yok.
Her şey var. Tabii yani helva yok. Yani biz şöyle bu açıdan umutlu olabiliriz. Bir Avrupa değiliz. İnsanımız yaşlı değil, işte arsamız var, malzememiz var, her şeyimiz var. Bunu üretebiliyoruz rakamlar olarak verdim. Sorun ne? İşte son 3 yıldır Büyükşehir Belediyelerinin sağlıklı konut imarlı arsa üretememesi, ruhsatlandırma.
Bu çok çok ilk defa bunu dillendiriyorsunuz.
Tabii yani ruhsatlandırma konusunda işi hani amiyane tabirle ipe un sermesi, gereksiz prosedürlerin her gün üstüne koyarak işe yaramaz prosedürlerin mesleğe mesleki katkı olarak yasal statü olarak hiçbir fayda sağlamayan niye bunu tabii niye bunu koydun?
Teşekkür ediyorum ben. Fiyat üstüne fiyat ekleniyor.
İşte iş koyduk, şunlar istedi. Kardeşim bunlar maliyet oluşturucu şeyler. Gerçekte bizim vatandaşımızın şu anda Cengizhan Bey ortalama gelir seviyesine göre konut alım bedeli sıfır konutta söylüyorum 500 bin TL'den başlamalı. Sıfır konutta.
500 bin bile bizim için çok fazla ama
Ya 500 bin sıfır konut yani alabilir, evet, edilebilir bu. Şimdi Türkiye'de 2010, 2007, 8, 9, 10, 11, 15'e kadar Türkiye'deki vatandaşımızın konut alma endeksi %70'e kadar yükselmişti. %70'e kadar. Yani her 10 vatandaşımızın %70'i dilediğinde konut alabiliyordu, alabildi. Asgari ücretli vatandaşımız da alabildi. Fakat şu anda geldiğimiz noktada zaten konut üretilen istatik rakamları bunu veriyor veya ruhsat rakamları veriyor. %30'a düştü. Bu aradaki %40 alım gücü ne oldu? Vatandaşın gelir seviyesi düştü eyvallah ama daha çok inşaat temel malzeme, arsa fiyatları, belediyelerin işte ruhsat verme, imarlı konut arsa üretmesindeki zorlaştırmalarından dolayı bu iş zorlaştı. Ama umut verici olan şu, Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde bütün sektörlerin tarafları bir araya gelindiğinde 3 ay içerisinde Türkiye'de tekrar ciddi bir konut seferberlik hamlesi yapılacağına ben inanıyorum. Ve en kısa zamanda da vatandaşımızın ideal rakamlarda makul konutları alması gerekebileceğini inanıyorum. Bunu da arz etmek isterim.
teşekkür ediyorum Sayın Başkan.